Sırganı içine atarız.
Başla.
Koy koy.
Isır, ısır, korkma.
Birazdan getireceğim. Bekle.
Dur.
Çıkmadı.
Ha.
Dedim belki yolda dedim karşılaşırım.
Sizin evde hiç sırgan yemeği pişirilir mi?
Pişirilir.
Senede kaç defa?
Bulsunlar her gün pişirirler hocam.
Belki iki de var.
Sizin evde sırgan yemeği ne zaman pişer?
Günde
Sırgan yemeği ne zaman pişer?
her zaman pişer. Bugün de
O güzel. Sever misin sırganı?
severim, çok severim.
Mısır ekmekle beraber.
Ya, zaten bizim yemeğimiz öyle. Turşu, sırgan, pancar.
Faydalı mıdır sence?
Tabii.
En son ne zaman yedin?
En son bir hafta önce.
Aa, güzel. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Kısa. İyi günler.
Sağ ol hocam.
Sırganın faydaları, sırgan yemeği hakkında neler biliyorsun? Sizin evde sırgan pişer mi?
Bir şey de ben çok sevmem. Çok faydalı olduğunu da söylüyorlar.
Niye sevmezsin sırganı?
Ben ilk olduğu zaman biraz bir iki kaşık yiyorum.
Hı hı.
Çok sevmiyorum. Ben bir de bu titreyen yiyecekleri pastadan, ben bugün pastalarını, evdeki yapılanı böyle yumuşak olan pastaları sevmiyorum.
Hı hı.
Bu yüzden sevmiyorum.
Sırganı sevmiyorsun.
Sevmiyorum ama faydalı olduğunu söylüyorlar.
Peki sırgan pişirilirken ne katılıyor sırgana?
İnanıyorum.
Bildiğin kadarıyla.
Sarımsak, un, mısır unu ya da bilmiyorum hasun da katılabilir.
Hı hı.
Çünkü ben yapmadığım için bildiklerimi söylüyorum hocam.
Evet.
Bu kadar biliyorum. Mısır unu, bir de e, sarımsak.
Faydası ne olabilir sizce?
Bizce sırganın faydası ne olabilir? Bu sırganın valla vücuttaki bunlarda bu e, ilaç yapıldığından dolayı, ilaç ben bundan da ilaçlara katıldığından dolayı belki de ondan, onun o ilaca verdiği şeyi, gücü kuvveti yediğimiz zaman bize de verir diye düşünüyorum.
Peki bu sırgan sadece yöremize mi aittir acaba? Başka yerlerde de var mıdır?
Ben bazı yerleri gezdim, var.
Nerede var?
Mesela Tokat'ta var.
Hmm.
Boyabat'ta var. Osmancık'ta var.
Hmm.
Diğer yerlerde de vardı. Ben gittiğim yerlerde gördüm.
Peki. Teşekkür ederim.
Sağ ol hocam.